Evet, 26 Aralık 2020 çocuklarla birlikte cezalı ve ödüllü şişe çekme yarışı oynuyoruz. Bu defa oyunun başında Göktuğ var. Ödüllerimiz, cezalarımız burada. Biber, limon, mandalina, muz, salam ve Pringles. Evet Göktuğ, başla. Bakalım Göktuğ ne yapacak?
Süs biberini.
Çok güzel ilerliyor. Evet, süs biberini geçti, limona geldi Göktuğ. Kendinden emin bir şekilde ilerliyor.
Çok eminim kazanacağıma.
Bakalım, limonu geçmek üzere. Geçti, mandalinaya geldi.
Artık ağlayacaksın.
Evet, muza geldi Göktuğ. Evet, muzda kaldı. Göktuğ kaybetti. Muzu kazandı. Ama en azından ceza almadı.
Al bir tanesi.
Hemen ödülünü, cezanı ye Göktuğ.
Hı?
Al bakayım.
Ödülünü ye bebeğim.
Bu cezalı ödüllü.
Tamam, çok güzel.
Ödüllü.